Şunu konuşuyorsunuz. Biz önce ün alalım, sonra gelip burayı alırız. Bakın suç işleriz. Orada meclis kararı var. Devlet şöyle yönetilir. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne itiraz edebilirsiniz. O meclis kararını dava da edebilirsiniz. Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurursunuz iptal için. Üsküdar'da biz büfe istemiyoruz diyebilirsiniz. Ama bunun yolu zabıtayı buraya dökerek hukuksuz bir şekilde bu büfeyi burada aldığınızda memurlar olarak siz suç işlemiş olursunuz. Sizin üstleriniz, sizin siyasileriniz size bu talimatı verebilir ama sakın böyle bir şey yapmayın. Sizleri uyarıyorum. Her biriniz için biz ayrı ayrı suç duyurusunda bulunuruz.
Tamam, bulunabilirsiniz. Bulunabilirsiniz. Bize gelen meclis kararı değil. Bunu burada neye mal olursa olsun alacağız bugün. Onu söyleyeyim. Neye mal olursa olsun alacağız.
Siz de bu büfeyi burada kaldıramayacaksınız.
Tamam, bakacağız.
Neye mal olursa olsun kaldırtmayacağız ve ben de yirmi dört saat burada bekleyeceğim.
Tamam. Tamam, bekleyin siz.
Buyurun bakayım alın.
Tamam.
Buyurun bakayım alın. Suç işleyeceksiniz.
Koordineyi kurmadan.